Hayalin ne? <sighs> Hepimizin hayalleri var. Ama sana soruyorum, duyuyorsun beni değil mi? Hayallerin ne? Aklına bir şeyler geliyor değil mi? Gözünün tam önüne. Güzel bir üniversite, büyük bir sporcu, dünyanın tamamını gezmek. Sence hayalini gerçekleştirebilecek misin? Herkesin söyleyebileceği bir şey. Ama eğer kendine güvenmiyorsan başka kimse sana güvenmez ki. Kendine güvenmeyi seç ve kendine bir şans tanı. Çünkü bu hayallerini gerçeğe dönüştürmeye başlamanın tek yolu. Çevrendeki insanlara fikirlerini sormayı bırak. Çünkü senin hayallerini senin kadar net göremezler onlar. Belki de senin inandığın şeye inanmıyorlar bile. Fakat bu yapmayı istediğin şeyin mümkün olmadığını mı gösterir? Belki de senin gerçekleştirmek istediğin hayali dahi edemeyecek kadar korkaklar. Fakat bu yapmak istediğin şeyin mümkün olmadığını mı gösterir? Yapmak istediğin her şey mümkün. Bu dünyada seninle aynı sorunları paylaşan bir sürü insan var. Ama bu onları durdurmadı. Tam aksine bu onları daha çok motive etti. Kendine güveniyorsan ve hayalini gerçeğe dönüştüreceğine inanıyorsan seni durduran nedir ki? Hiçbir zaman hazır hissetmeyeceksin ve hiçbir zaman bütün istediklerini bulamayacaksın. Fakat neredeysen oradan başlamayı anlaman lazım. Sadece başlaman lazım. Ve bunu bir kere yaptığında ihtiyacın olan şeyi kendin göreceksin. Hatalarından ders çıkaracaksın ve neyin işe yarayıp yaramadığını göreceksin. Yakında ivme kazanmaya başlayacaksın ve bu belki de senin için en önemli şeydir. Bir kere ivme kazandığında duramayacaksın ve her şey daha kolay gözükecek. Bazı zamanlar işler zorlaşsa bile onları zor olarak görmeyeceksin. Çünkü daha emin olacaksın ve seni durduramayacaklar. Gelişim göstereceksin. Gelişim seni mutlu edecek. Bu mutluluk daha çok çalışmana ve daha fazlaya ulaşmanı sağlayacak. Ve bütün bu acıların hepsine dayandığında kazananlardan biri olacaksın. Başarılı olacaksın. İnsanlar senin gibi olmak isteyecek. Onlara başarılı insanların verdiği tavsiyeleri vererek yardım edeceksin. Onları motive edeceksin. Onlar ise dediklerini yapmayacaklar çünkü kendine güvenmiyorlar. Bu yüzden hayatından ne istiyorsan iste. Asla pes etmemelisin. Eğer ki hayalin gerçekleşseydi nasıl olurdun? Nasıl hissederdin? Ne yapardın?
Böyle hissetmeyi hak ettin. Bunların hepsini başarmayı sen hak ettin. Neden hak etmeyesin ki? Hayatın senin hayatın. Sen bir savaşçısın ve savaşmayı sen seçersin. Kim ve ne olacağına sen karar verirsin. Kimse buna engel olamaz, anlıyor musun? Kimse buna engel olamaz. Hiç kimse seni durduramaz.